31 Mart'ta seçilen belediye başkanlarını ekip olarak ziyaret eden Kanal5 TV yetkilileri bu kez Ankara'nın en uzak ilçelerinden Şereflikoçhisar'daydı. Tarihi belediye binasında Kanal5 TV ekibini kabul eden Şereflikoçhisar Belediye Başkanı Mustafa Koçak, 40 günlük mesaisinde neler yaptığını Kanal5 TV Ankara temsilcisine şöyle anlattı.
Sevgili seyirciler, 31 Mart'ta yerel seçimde belediye başkanlığına seçilen belediye başkanlarımızı ziyarete devam ediyoruz. Bugün Ankara'nın belki en uzak 167 kilometre mesafedeki ama gönüllerde en yakın olan belediyelerden biri Şereflikoçhisar'dayız. Burada belediye başkanının makamındayız. Sayın Başkan'a soruyoruz. Efendim hayırlı uğurlu olsun.
Teşekkür ediyoruz. Sağ olun efendim. Hoş geldiniz ilçemize.
Hoş bulduk efendim.
Şimdi öncelikli olarak Ankara'nın en uzak ilçesi olmakta bahsettiniz. Biz de şöyle söylüyoruz. Evet, yıllardır Şereflikoçhisar Ankara'nın en uzak ilçesiydi. Dolayısıyla da gönüllerden de uzaktı. Ama biz 31 Mart'ta artık bunu da değiştirmiş olduk. Ankara'nın en uzak ilçesi olsa da artık Şereflikoçhisar Ankara'nın gönül bağı olarak en yakın ilçesi oldu.
Efendim 40 günü yaklaşık hizmet süreniz 40 gün oldu. Neler yaptınız, neler yapıyorsunuz? Diyaloğunuz nedir vatandaş?
Evet. Şimdi Şereflikoçhisar kırsal da bir ilçe olduğu için tabii yoğun bir şekilde insanların mutluluklarını ilettiği tebrik günleri oldu. Ama biz günümüzün tamamını bu tebrik kutlamalarına misafirle ayırmadık. Şereflikoçhisar'da bekleyen, yapılması gereken birçok iş var. Belediye olarak aynı zamanda bu işlerin takibini yaptık. Büyükşehir Belediye'mizde de eksik gördüğümüz yerlerde hizmetle ilgili girişimlerde bulunduk. Biz tabii Şereflikoçhisar Belediyesi'ni aldığımızda Şereflikoçhisar ilçesine nazaran ciddi bir borçla aldık. Ama bu borçla almamız Şereflikoçhisar'a hizmet üretmeyeceğimiz anlamına gelmez. Bunlar mazeret değil. Biz hem bu borçları ödeyeceğiz hem de Şereflikoçhisar insanın beklediği hizmetlerin en iyisini yapmak için mücadele edeceğiz. Buna canı gönülden inanıyoruz. Kararlıyız. Kararlılık başarının en önemli etkeni olduğunu biliyoruz.
Efendim siz büyükşehirde, kırsal kesimde hizmetleri olan, mesaisi olan bir personeldiniz. Ankara'yı tanıyorsunuz. Büyükşehir Belediye Başkanı Sayın Mansur Yavaş'la da mesai arkadaşlığınız var. Bu hizmete yansıyacak mı?
<laughs> Evet. Şimdi Mansur Başkanımla beraber tabii beraber mesai arkadaşlığı yaptık. Onun haricinde Mansur Başkanım bizim başkanımız, aynı zamanda abimiz.
Tabii Şereflikoçhisar'a belediye başkanı olmayı düşündüğümüzde seçim sürecinde ve seçimden sonra da Mansur Başkanımın bu ilçeye olumlu etkilerini göreceğiz. Daha bugün sağ olsun fen işlerinden, kent estetiğinden ilgili birimler geldi. O birimlerle ilgili çalışmaları başlattık. En kısa sürede Mansur Başkanımız seçimde ben elimi uzatıyorum, buradan uzatacak eli tutacak kişi Mustafa Koçak'tır dedi. Biz de Mansur Başkanımla beraber el ele verdik ve çalışmalarımıza başlamış bulunuyoruz.
Efendim, gelirken Tuz Gölü'nü ziyaret ettik. Yoğun bir turist akını var o tesislerde. Burada Tuz Gölü bir rezerv. Belediye olarak, halk olarak Tuz Gölü ile ilgili neler yapacaksınız veya neler düşünüyorsunuz?
Evet. Şimdi öncelikli olarak şöyle, Ankara'nın bütün merkezlerinin çoğunda billboardlar var. Ben Ankara'ya gittiğimde Ankara'nın değişik ilçelerinde ile ilgili bütün billboardlarda değişik görsellikler var. Ama Tuz Gölü ile ilgili bir tane görsel yok. Önce Tuz Gölü'nün Ankara'nın ilçesi Şereflikoçhisar'a sınırı olan bir turistik bir göl olduğunu, aynı zamanda bir de maden yatağı. Önce Ankara halkı bunu bilmiş olacak. Şereflikoçhisar'da yaşayıp Tuz Gölü'ne gitmeyen ailelerimiz var.
Bu da enteresan.
Evet, yani öyle de bir enteresan durumumuz var. Bizden önceki belediyeyi yöneten arkadaşlar Tuz Gölü'nün kenarına bir tesis yapmışlar. İlgilenildiği kadar ilgilenilmiş, tesisin yeri doğrudur, yanlıştır demiyoruz. Orada bir devletin yatırımı var. Biz bu devletin yatırımını en kısa süre içerisinde açacağız. Faaliyetini bulunduracağız. Düğün ve nişanı da açacağız. Düğün ve nişanı açmamız Şereflikoçhisar Belediyesi'ne getiri yapması anlamında değil. Tuz Gölü'nü ve oradaki tesisimizi Şereflikoçhisar'ın insanı da tanıması lazım.
Hareket olsun.
Tabii ki hareket olsun, öyle bir tesisin olduğunu insanlar bilsin düşüncesiyle. En kısa sürede orada açacağız ve yöresel yemekler yapacağız. Sizi de kanal olarak orada muhakkak ağırlamak isteriz. Sizin nazarınızda da hem Şereflikoçhisar'ı hem de Şereflikoçhisar'ın sınırları içerisinde olan Tuz Gölü'nü bütün Türkiye halkına, insanlarımıza tanıtmak isteriz bu vesileyle.
Evet, biz de Kanal 5 ekibi olarak gelirken de çekimler yaptık. Gerçekten turizm tarih kokan bir bölge. Çok yoğun da turist var. Gereken ilgiyi göstereceğiz. Efendim, bizi izleyenlere buradan mesajınız nedir? Size destek verenlere.
Evet, bize destek verenlere ve destek vermese de Şereflikoçhisar'ın halkına tamamen hepsine teşekkür ediyoruz. Çünkü seçim süreci 31 Mart'ta bitti. Artık biz Şereflikoçhisar'da bize oy veren vermeyen herkesin belediye başkanıyız. Bizim rozetimiz artık Türk bayrağı. Şereflikoçhisar sınırları içerisinde yaşayan herkesi ayırt etmeden, ötekileştirmeden kucaklayarak Şereflikoçhisar Belediyesi'ni hep birlikte yöneteceğimizin sözünü verdik seçimden önce.
Bugün de aynı yerdeyiz. Kimseyi ötekileştirmeden, kimseyi yabancılaştırmadan Şereflikoçhisar Belediyesi'ni Şereflikoçhisar halkı olarak hep birlikte yöneteceğiz. Sizlerin nazarında da bütün Şereflikoçhisarlı hemşerilerime canı gönülden teşekkür ediyorum.